Hepinize merhabalar. Valla çok ilham verici bir e, konuşmadan sonra ben hasetten söz edeceğim. <laughs> Gerçi çok haset ettim çünkü benim hasetim de balerin olmaktı. Ama bali derslerine göndermediler beni. Özellikle öyle böyle değil, Pina Bausch'un balerini olmak istiyordum. <laughs> Belki bir dahaki hayatımda olurum. Şimdi benim e, konuşmam... Ben kuvvetli duyguları çok seviyorum. Kızgınlık, haset, rekabet, macera gibi onları irdelemek, anlamak ve sadece yıkıcı taraflarını değil bunların ilham verici ve yapıcı taraflarını çok merak ediyorum. O nedenle kendi haset yolculuğumdan başlayayım. Şimdi benim her zaman saçlarım çok cılız oldu. Bugün bakmayın kuaföre gittim her zaman böyle cılız, çelimsiz saçlarım oldu. Ve okular, ilkokul değil de çocukluk arkadaşım Oya, resimde göründüğü gibi harika güzel örgüleri vardı. Altın başak, kolum kadar kalın örgüler ve ben hasetten çatlıyordum. Üstelik saçını at kuyruğu yapıyor. Arkasından güzel bir örgü yapıyor. İki tane yanından örgüler. Anneme gittim. Dedim ki ben de örgü istiyorum dedim. Peki kızım dedi annem. İki tane örgü yaptı. Örgülerim fare kuyruğu gibi <laughs> iki yandan yukarı kalkıyor. Tabii çok masumdum. Ee, derken okuldayım. Önümdeki sırada Mina. iki tane altın sarısı örgü. Eğiliyor, çantasından bir şey alıyor, o örgüler şöyle sarkıyor. <laughs> Mina dikiliyor, saçlarını arkasına atıyor. Ve ben ders dinleyeceğimi sadece ve sadece örgüleri izliyorum. Ders falan yok. Ve hasetten çatlıyorum. Ne yaptım sizce? Efendim? Saçını kestim. Başka? Nasıl? Kendi saçı Kendi evet, evet. mı? Başka? Nasıl? Sakız. Sak <laughs> Sakız yapıştırdım. Evet, bütün bunlar mesela veya çimdik veya saçını çektim. Ben 8-9 yaşlarındaydım. Eve gittim. O yaşımda. Annemin bir dikiş kutusu vardı. İçinde iki tane perde püskülü. <laughs> bordo. Birer toka aldım. Bir tanesini bu tarafıma, bir tanesini bu tarafıma. Ders masasına oturuyorum. Tabi silgimi itekliyorum. Silgim düşüyor. Ne? Eğiliyorum. <laughs> İki tane paralel örgü arkama atıyorum. Ve <laughs> <laughs> bir ay kadar ben böyle bir hasetimi bu o yaşındaki yaratıcılıkla giderdim. Bir gün babam eve erken geldi. Ben de koşarak kapıyı açtım örgüler. Kızım dedi, sen kızın derli misin, nesin dedi. Çıkar çabuk bu örgüleri dedi. Annem örgüleri almış, yani püskülleri. Ağlamıştım epey. Yok etti. Bu benim haset yolculuğumun başlangıcı. Şimdi bir bakalım haset ve kıskançlık. Ayrı şeyler. Haset bir eksiklik onda var, bende yok. Kıskançlık bir kayıp. Yani var olanı kaybediyorum. Haset diyor ki ben bunu istiyorum. Kıskançlık diyor ki var olanı geri istiyorum. Yani annemin sevgisini, dikkatini alıyorum. Kardeş geliyor. Kardeşi bölündüğü için Kıskanmaya başlıyorum. Dolayısıyla hasette iki kişi var, kıskançlıkta üç kişi var. Lacan der ki, haset bir eksiklik duygusundan kaynaklanır. Onda var, bende yok ve bu eksiklik ya gerçektir ya da yanılgıdır mesela. Diyelim ki başarılıyım, iyi gidiyor. Çok başarılı bir arkadaşım gelir, meslektaşım gelir, parlak, çok iyi kendimi başarısız hissederim onun yanında. Aslında gerçek değil, yanılgı. Nedir? Haset ediyorum, bir şeyler yapıyor. Anlatacağım zaten. Dolayısıyla kıskançlık olanı kaybetme korkusu, işte sevgi, dikkat, özen, statü, dostluk, arkadaşınız vardır. Yeni bir arkadaş gelir, dikkat ona gider, kıskanmaya başlarız. Şimdi haset bir bağ var. Haset ettiğimiz zaman aklımız sabit fikir halinde haset ettiğimiz kişiye takılıyor. O ne yapardı? Böyle bir durumda o ne derdi? Gibi. Ve saplantı halinde zihnimize yerleşiyor. İşte oyanın saçları. Gerçekten saplantı halinde. Kafamdaydı hala çok severim uzun saçlı kadınları. Şimdi öznel bir haset ölçeği oluyor. Sanki haset ettiğim insan çok büyük ve yüce, ben de kendimi pire gibi hissediyorum. Melanie Klein bu konuda çok yazmış. Şükran, haset ve Şükran kitabı çok tanınmıştır. Bir güdü, haset verilen kişiye bir zarar vermek istiyoruz, onu yok etmek istiyoruz. Nitekim sizlerden de geldi. Saçını kestin, sakız yapıştırdın gibi zarar verme güdüsü. Hani içimizde şeytanların dansı, bu siyah kalemin bir çizimi. İçimizde çok güçlü duygular savaşıyor. Ve negatif enerji kullanımı, haset ettiğim kişiyi bastırmaya çalışıyorum. Onu küçük göstermeye çalışıyorum. Mesela delikode ediyorum, kötü şeyler söylüyorum. Fakat şöyle bakalım. Duygular bize mesaj verir. Ve hasette bir sorun yok. O duyguda bir sorun yok. Onu nasıl kullandığımızda sorun var. Kızgınlık da aynı şey. Kızgınlık bir mesaj veriyor. Onu nasıl kullandığımız saldırgan da kullanabiliriz. ifade için de kullanabiliriz. Dolayısıyla sorun hasette değil. Sorun duygusal enerjisinin kullanım şeklinde. Çünkü duygular bizi enerjiyle yükler. Şimdi size bir fıkra anlatayım. Efendim adam ölmüş. Öbür dünyaya gitmiş. Öbür dünyada demişler ki sen günahların var. Ama sana bir kıyak çekelim. Cehennemlerden seç. Ya yerli cehenneme gideceksin ya da yabancı cehenneme gideceksin. Adam demiş ki ben yabancıya gideyim daha garanti. Gitmiş, bakmış Koca bir kazan. İçinde fokur fokur kaynıyor. Bir pis su. İnsanlar bağırıyor, çağırıyor, kurtar beni. Bir de cehennem zebanisi. Elinde bir tane kocaman kepçe. Başına kim sudan çıkarırsa küt kafasına. Adamın ödü kopmuş. Demiş ki hiç sevmedim burasını ben yerli cehenneme gideyim. gitmiş yerli cehennemde bir kazan içinde pis bir su. İnsanlar bağırıyor, çağırıyor. Cehennem zebanisi yok. Allah Allah demiş ki, burada niye cehennem zebanisi yok? E işsizlikten. Nasıl yani? Niye işsiz? E burada yerli şey de gerekmiyor. Zaten kim kafasını çıkarırsa ötekiler ayağından aşağı çekiyorlar. Dolayısıyla haset böyle bir şey. Ayağından aşağı çekmek. Başını çıkarana. Demek ki haset ya yıkıcı kullanılabilir veya yapıcı kullanılabilir. Nasıl? Ya reaktif tepkisel veya proaktif yaratıcı. Yani şöyle diyebiliriz: Haset bir gelişim mesajı olabilir. Burada yine kendi yolculuğumla devam edeyim. Şimdi ben 30 küsür senedir bu meslekteyim. Çok sevdiğim bir meslektaşım, Sevil, İsveç'ten geliyor. Meslektaşım geliyor, anlatmaya başlıyor. İşte şöyle bir eğitime gittim, Otto Kronberg'ün seminerine gittim. Ben tırnaklarımı yiyorum, cız. Çünkü o sıralarda, özellikle o sıralarda o kadar kaliteli eğitimler Türkiye'de yok. Ne yaptım? Ne yaptım? Efendim? Ne yaptım? Şeyde kaldım. Evet, ben ne yaptığımı söyleyeyim. Tabii ki bu eğitimler nerede oluyor diye gitmeye başladım. Araştırdım. O zaman internet de yoktu. Araştırdım. Ve bu seminerlere ve kongrelere katılmaya başladım. Para topladım. Eğitimime yatırdım. Ve o seminer ve kongrelerde beni tutan, beğenen birkaç meslektaşım benim e, uluslararası grup psikoterapileri kongresine davet ettiler. Sonra tuttukları için beni yönetim kuruluna aldılar. 10 sene boyu yönetim kurulunda üye, üye olarak aktif çalıştım. Derken Amerikan Grup Psikoterapileri Kongresi tam yanı başımızda bütün toplantılarda bakıyorum harika kongreler var. O kongrelere katılmaya başladım. Bir haftalık çok uzun çalışmalar. Şimdi açılış oluyor. Açılış konuşmasında önce haftalık programı sunuyorlar. Sonra sunum yapanların isimleriyle birlikte o toplulukta ayağa kalkmalarını istiyorlar. Bin kişi. Ve ben o ayağa kalkanlara bakıyorum. Ve cız. Tabii anladım. Dedim ben buraya haset ediyorsam demek ki sunum yapmak istiyorum. Tamam. Ertesi gün bir sunum özeti gönderdim. Hangi konuda? Haset. Haset konusunda sunum gönderdim. Ve ikişer günlük hele o Amerikalı meslektaşlarım pirana gibi insanı yerler. Ee, onlara haset ve rekabet konusunda çalışmalar, grup çalışmaları yapmaya başladım. Ve inanır mısınız şu anda o topluluk içinde hasetin referans kişisi oldum. Ve de bu konuda kitap yazdım. Türkçe'de kitap yazdım. Yani hasetimi bir gelişim mesajı olarak kullanmayı öğrendim. Dolayısıyla özenip haset ettiğimiz şey aslında haset ettiğimiz kişiden çok kendimiz hakkında bir ayna. Bana bir şey söylüyor bu duygu. Haset ne veriyor? Hayranlık, gıpta, güdülenme, ivme, motivasyon, ilham veriyor. Ve o ilhamı enerji gücüyle kullanabilirsiniz hasetin insanı harekete geçiren, kışkırtan, yaşam ve mücadeleye iteleyen bir gücü var. Hasete ben hasret diyorum. Hasret ettiğim şeye haset ediyorum aslında. Çünkü onu kendimde istiyorum. Haset ve arzu aslında bilinç aldı bir tango yaparlar. Ve de bu ikili dolunayın karanlık ve aydınlık yüzleri gibidir. Dolunay'ın karanlık yüzü eğer hasetse, aydınlık yüzü de arzu ve tutku. Ayşe'de ne kadar tutku var, ne kadar güzel. Haset, dediğimiz gibi gerçekleştiremediğimiz potansiyelimizin başkasında gördüğümüz bir aynasıdır. Yani kendimi pire gibi hissediyorsam, yücelttiğim kişiyle aramdaki mesafe aslında kendimi geliştirme alanı. Ve o zaman pozitif enerji ne demek? Haset ettiğim kişiyi düşüneceğime, ona nasıl saldırganlık yapacağımı düşüneceğime, ener düşünce gücümü kendime çeviririm ve kendimi yüceltmeye çalışırım. Çünkü hasetin acı veren iğnesi aslında balımı çıkarıyor. ve haset bizi bir kaktüs gibi dikenli yapar. Ve aslında kaktüsün şeyleri, kökleri kendini geliştirme isteği, motivasyon, mücadele arzusu, biricik olma isteği, hırs, tutku, fark edilme isteği, ivme isteği, gelişmemiş potansiyel, başarı arzusu ve zorluklarla baş etme challenge, challenge arıyoruz. Ne kadar doyum alıp kendimize yönelik, kendimizi geliştirirsek özgüvenimiz o kadar yükselir. Haset o kadar düşer. Ters orantılıdır özgüven ve haset. Eğer haset yoksa depresif duygular var. Yalnız karanlık yüzünü yaşıyoruz mehtabın. Halbuki arzumuza bakarsak ve tutkumuza bakarsak ve ona doğru kendimizi izin verirsek gerçekten de bir tango oluşur. Yoksa mitolojideki kendi kuyruğunu yiyen yılan gibi oluruz. Kendi gücümüzü yiyerek sadece kısır döngülerde kalırız. O nedenle Jessamine West demiş ki, seni sokmayan en gerek sana hiçbir şey öğretemez. Kaktüslerin de böyle çiçekleri var. Teşekkürler.